İspanya kıyılarında alabora olan yelkenlideki altmış iki yaşındaki Fransız, İspanyol sahil güvenlik ekibinin zorlu operasyonuyla on altı saat sonra kurtarıldı. Portekiz'in başkenti Lizbon'dan yola çıkan on iki metrelik Jen Solo Sailor adlı yelkenliden acil durum sinyali gönderildi. İspanya'nın Galicia bölgesinden Sisargas adalarına on dört mil uzaklıktaki tekneden gelen sinyal üzerine İspanyol sahil güvenlik ekibi harekete geçti. Beş dalgıcı taşıyan bir kurtarma gemisi yola çıkarken aramaya yardım için gönderilen üç helikopterden biri tekneyi alabora olmuş halde buldu. Bölgeye ulaşan dalgıçlardan biri yelkenlideki adama dair yaşam belirtisi alabilmek için yelkenlinin gövdesine vurdu. Yelkenlinin iç kısmındaki denizci de içeriden kurtarma ekibine karşılık verdi. Havanın kararması ve şiddetli dalga nedeniyle kurtarma operasyonu gerçekleştirilemezken ekipler batmasını önlemek için yelkenliye yüzdürme balonları bağladı ve sabaha kadar bekledi. Günün ağarmasıyla birlikte iki dalgıç yelkenlinin alt kısmına yüzerek altmış iki yaşındaki Fransız denizciyi kurtardı. Tekne alabora olduktan sonra on altı saat boyunca hayatta kalmayı başaran adam gerekli kontroller için hastaneye götürüldü.